Sevgili takipçilerim, az ama öz takipçilerim. Biliyorsunuz YouTube kanalını açtığımdan beri geri dönüşümle ilgili paylaşımlar yapıyorum. beş yıldır sürekli geri dönüşüm için verdiğim atık malzemeleri tartarak veriyorum. Toplamda altı yüz kiloyu geçti şu ana kadar. Bunu yapmamın tabii ki maksadı vardı. Bunu insanlara örnek olsun diye yapıyorum, yayılsın diye yapıyorum. Bu amaçla YouTube kanalı, WhatsApp grubu, Facebook grubu kurdum. Durumumda sürekli paylaştım. Yıllardır paylaşıyorum. Çünkü insanlar, her insan bir şey yaparsa ve yapabileceğimiz en iyi şey de bu. Bu küresel ısınmaya bir nebze olsun, hatta önemli bir nebze aslında, çare olmuş oluruz. Bireyler olarak çare olmuş oluruz. Hani diyebilirsiniz ya o kadar vaktimiz mi var? İnanın o kadar vaktiniz var. Nelere zaman harcamıyoruz? Yani dinsel açıdan bakanlar olabilir. O zaman sevap oluyor bu. Yani sevap kazanmış olursunuz. İyilik açısından bakanlar olabilir. Zaten safi iyilik bu. Doğaya iyilik. Ben mesela altı yüz kilo dedim size. altmış kiloyla bir ağacın kesilmesini engellediğimi düşünüyorum. Ve bana bu çok büyük bir huzur veriyor. Şu ana kadar on tane yetişkin ağacın kesilmesini engelledim mesela. Bunu herkes yaparsa inanın bu huzuru hepiniz yaşayacaksınız. Şimdi peki bu neye sebep oluyor? Çevremizde gördüğümüz her şey için enerji, yani insan yapımı olan her şey için enerji harcanıyor. Bu atıkların geri dönüşümü ise bu enerji harcanmasını bir parça azaltıyor. Ve bu da küresel ısınmanın azalması demektir. Yani aslında yapacağımız iyilik bu yönde. Hani diyebilirsiniz kağıt toplayıcılar var, onlar yapıyor ya. Onlar hepsini toplayamıyor. Hala bile çok ciddi oranda e, geri dönüşüm gerçekleşemiyor. Ama ben evimde beş yıldan fazladır bunu sağladım. Yani yüzde yüze yakın atık yağları atık yağ toplayıcısına veriyorum. Pilleri pil dönüşüme veriyorum. Mesela süreç içerisinde e, yumurta kartonlarını yumurtacıya vermeye başladım. Mesela bu direkt hiç bunun için enerji harcanmıyor. Direkt yeniden kullanılıyor. Öbür taraftan meyve atıklarını, özellikle muz kabuklarını mesela gübre olarak e, kullanıyorum. E, apartmanın önündeki bahçe olsun, okul bahçesi olsun. Yani e, ve bunlar o altı yüz kilonun içinde değil mesela. E, o sebeple hepimiz bu konuda e, ciddi e, faydalar sağlayabiliriz. Süreç içerisinde şunu da gördüm. E, bu beş yılın üç yıla, üç yıla yakın bir dönemi sadece aynı atık toplayan kişiye vermeye başladım. Aynı zamanda ona da bir katkı sağlamış oldu bu olay. E, bunu hepimiz yapabiliriz. E, umarım da yaparız. Umarım da yayılır. Umarım da herkes yapmaya başlar. Belki çok olağanüstü tedbirler almaya gerek kalmaz bu sayede.